Şu Paris'teki yeğenin Leyla'nın hiç resmi yok mu sende?
Sanmam, ne olacak?
Hani hep düşümde gördüğüm bir kadın var ya. Korkarım o kadın Paris'teki Leyla.
Saçmalama İsmail. Sen Leyla'yı hiç görmedin ki. Ayrıca bu Leyla konusunu kapat artık. Sıkıldım İsmail.
Tamam tamam, varsayalım anlatmadım.
Sıkıldım senin başka kadın hayallerinden. Başka kadın düşünüyorsan ayrılalım İsmail.
Ben onu demek istemedim yavrucuğum. Herkes düş görür. Ben samimiyetle anlatıyorum. İstemezsen anlatmam.
Anlatma İsmail, senin olsun düşlerin.
Postacıdır. Paris'ten telgraf. Leyla geliyor. Inınının.
İyi günler.
Ah, merhaba Ferit. İsmail, Ferit geldi. Buyur.
Niye Paris'ten telgrafı Avarel getiriyor? Buyur Avarel. Madem geldin maalesef gelmiş sayılırsın. Bari otur, gözüme daha az batarsın.
Merhaba, rahatsız ettim.
Estağfurullah.
Ne estağfurullah. Estağfurullah ziyanlığına gerek yok yavrucuğum. Tabii ki rahatsız etti. Pazar pazar hanemize tecavüzün sebebi nedir Avarel?
Buyur otur Ferit. Sen İsmail'in kusuruna bakma. Biz de kahvaltı edecektik, birlikte ederiz.
Ben kahvaltı ettim, teşekkür ederim.
Ne var?
Samim Bey bizim ev sahibine telefon etti. İsmail'i al gel dedi. İş varmış.
Yok ya. Bugün pazar. Benim tatil günüm canım kardeşim Avarel. Paris'ten telgraf bekliyoruz. Leyla'yı seviyorum. Odun kestim, yoruldum. Varsayalım evde yokuz. Sen şimdi çık, yeniden çal kapıyı. Biz açmayalım, olsun bitsin.
Fazla mesai ödenecek.
İş neymiş?
İçim yandı kat kaloriferlerinin ikinci filminin acele çekilip yarına yetiştirilmesi gerekiyormuş.
Kalk giyin İsmail, işe gitmemek olmaz.
Otobüste gitmeyeceğiz herhalde.
Atlayın bir taksiye gelin, kaç paraysa veririm dedi Samim Bey.
Bravo Samim Bey.
İçim yandı kat kaloriferi almışsınız bu filmde. Radyatör ortada. Aşırı sıcak bir atmosfer. Böyle camı pencereyi açma duygusuna kapılmışsınız.
Evet, evet. Kaçta biter işimiz?
Çocuklar şimdi gelirler. Senaryo son anda onaylandı. Pazar olduğu için haber gönderdim. Neredeyse gelirler. 1-2 saate kotarırız.
Hayır, benim öğleden sonra randevum var.
Yetişirsiniz, yetişirsiniz. Giysilere bakalım isterseniz.
Ben değişik sabahlıklar getirdim Samim Bey.
Çok iyi.
Niye durmuyor?
Kim bilir?
Boş.
Evet.
Bizi mi beğenmedi?
Kim bilir?
Ne tarafa?
4 lira.
Oraya gidemem, inin.
Ne demek gidemem? Taksi değil misin?
Oraya gidemem kardeşim, inin.
Ne tarafa gidildiğini sen belirlemeyeceksin ki kardeşim. Ben bineceğim ve şuraya diyeceğim, sen de oraya gideceksin.
İnin.
İnmiyoruz.
Bravo Avarel. İnmiyoruz. Bizi istediğimiz yere götürmek zorundasın. Gazoz kapağı olarak ödemede bulunmayacağız ki. Para sayacağız. <laughs>
İstemiyorum paranızı, inin dedim.
Taksi değil mi kardeşim?
Hayır.
Bu taksimetre neyin nesi? Arabanın dışındaki damalar satranç merakınızdan mı?
Dayak mı istiyorsunuz siz?
Asıl sen dayak istiyorsun. Madem taksi değilsin niye taksiymiş gibi trafiği işgal ediyorsun?
İniyor musunuz, inmiyor musunuz?
İnmiyoruz. Doğru 4. Levent.
Aşırı sıcak bir atmosferdeyiz.
Tamam kardeşim, çekelim bitsin bu iş.
Neden bu kadar sinirlisiniz Yalçın Bey?
Ne siniri? Bu benim en sakin halim. 2 saattir bekliyoruz. Aldığım 3 kuruş para, randevuma geç kalıyorum.
Size hoş bir şey anlatayım Yalçın Bey. İlk filmimizi izleyen herkes bizi birbirimize öyle yakıştırmış ki herkes nişanlım mı diye soruyor.
Ben size daha hoş bir şey anlatayım hanımefendi. İlk filmimizi seyreden herkes niye doğru dürüst bir kadınla oynamadın diye bana soruyor.
<laughs> Gereksiz elektriklenmelere sebebiyet vermeyelim. Latife latifeyi açınca böyle oldu tabii. <laughs> Nasrettin Hoca bir gün... Nerede kaldınız? Ne bu haliniz?
Kahramanca çarpıştık Samim Bey.
Ne çarpışması? Nerede?
Elimizi taksi şoförüne buladık.
Fena dövdük.
Sizi kim dövdü?
Karambolde ben İsmail'e vurmuşum. İsmail de bana vurdu tabii. Ödeştik.
İsmail! İsmail!
Düşte miyiz?
Bilmem.
İsmail kalk, çay hazır.
Eşimin sesi değil mi?
Evet.
Evet, demek ki düşteyiz.
Atışmamızın düştü olmasına çok sevindim Yalçın Bey.
Fakat benim her tarafım acıyor. Ne biçim düş bu?
Sen düşteki sahici figüransın Avarel.
İsmail!
Uyanıyorum yavrucuğum. Bir dakika. Pardon yani. Niye biraz önce uyandırmıyorsun? Boşu boşuna bir araba dayak yedik.
Kalk, çayı koydum.
Telgraf.
Bize mi?
Başkasının telgrafını niye size getirelim?
Öyle ya, çok haklısınız. Paris'ten mi? Leyla'dan mı?
Ankara'dan.
Ankara'dan mı?
İmza eder misiniz?
Tabii Leyla direkt Ankara'ya mı geçmiş? <laughs> Demek hayranlarımdansınız. Bravo PTT. <laughs>
Kim?
Postacı, telgraf.
Telgraf mı? Hayırdır inşallah.
Annenden. Gözümüz aydın. Sevgili kayın annem ziyaretimize geliyormuş.
Aa, öyle mi? Ne zaman? Yarın geliyormuş.
Evet, maalesef.
Maalesef ne demek İsmail?
Annenin gelişinden sevinç duymadığımı, bu duruma aşırı sinirlendiğimi belirten sözlerin özeti. İki nokta üst üste. Ma, a, l, sef, ünlem.
Ne biçim konuşuyorsun İsmail?
İçimden geldiği gibi konuşuyorum yavrucuğum. Annen geliyor diye yalandan göbek atamam ya.
Anneme bir terbiyesizlik yaparsan aramızda her şey biter İsmail.
Oo, endişelenme yavrucuğum. Temiz aile yuvamızı annenle paylaşacağımı sanıyorsan aldanıyorsun. Zaten bu göz kadar eve üçümüz sığamayız. Evde stres diz boyu. Annen gelir gelmez ben otele geçerim. Siz artık ana kız baş başa oturursunuz.